Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hiper Matematik Konu Anlatımı Soru Bankası'ndaki te-, e, yeni nesil soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu arada bazı arkadaşlarımız bütün soruları çözmemizi de istiyorlar. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın, diğer etkinliklerimizin çözümlerini de yapabiliriz. Bu dersimizde de kan-, e, test otuz altıyı çözeceğiz. Sayfa yüz otuz ve yüz otuz birdeki. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki yirmi beş parçadan oluşan şekilde mavi renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı kesirle ifade ediliyor. Elde edilen ondalık gösterimin karekökü alınıyor ve şekil elde edilen değere göre maviye boyanıyor. Buna göre demiş, üç tane ifade vermiş. İfadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Şimdi çocuklar burada biz öncelikle ne yapacağız? yirmi beş eş parçaya bölünen bu şeklin kaçı boyalı? yirmi beşe bölündüğü için paydaya yirmi beş yazacağız. dört, sekiz, on iki, beş, on, on beş, on altısı boyalı. yirmi beşte on altısı boyalı. Birinci ifademize bakalım. Mavi boyalı parça sayısı ilk duruma göre yüzde yirmi beş artmıştır. Ha, bu arada elde edilen ondalık gösterimin, bunu diyor ondalık gösterime çevir. Hemen paydayı dört ile genişletelim. Paydası yüz olsun ki ondalık gösterim olarak yazalım. dört ile on altıyı da çarparsak altmış dört olur. Bu da sıfır tam yüzde altmış dört olur. Ondalık gösterimin karekökü alınıyor. Yani sıfır tam yüzde altmış dördün karekökü alınıyor. Şekil elde edilen değere göre maviye boyanıyor. Çocuklar şimdi bakın yirmi beşte on altısı boyalıydı. Bunun karekökünü aldık. Karekökünü aldıktan sonra elde edilen değer, e, değere göre maviye boyanıyor dedi. Yani biz artık bu şekli yeni bir şekil oluşturalım şuraya. Kapataslak bir tane çizeyim ben. Biz artık bu şekli ne yapacağız? Elde ettiğimiz değere göre boyayacağız. beşe bölmüştü. Şöyle kapataslak çizelim. Burası da bir, iki, üç, şuraya da dört dersek beşe bölmüş oluruz. yirmi beşe böldük. Şimdi artık karekökü alındıktan sonra bu değere göre boyayacağız maviye. Bu değer nedir? Bu değer bakın karekök içerisinde yine altmış dört bölü yüz olur bu. altmış dört sekiz olarak çıkar. Yüzde on olarak çıkar. onda sekizi boyanacak artık bu şekilde. Yalnız yirmi beşe bölünmüş kesrimiz. Biz onda sekizi ne yapacağız?
Paydasını yirmi beş yapacağız. Kaç tane boyayacağımızı bulacağız. Paydasını yirmi beş yapmak için iki ile sadeleştirelim öncelikle. sekizi ikiye böl dört, onu ikiye böl beş. beş ile genişletelim. Paydamız yirmi beş olsun. beş ile de dördü çarparsan yirmi olur. yirmi beşte yirmisini boyayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İşte bize bunu diyor. Bunu yapın diyor. Sonra bakın diyor seçeneklere diyor. Yaptık. Elde edilen maviye boyandı. Şimdi diyor ki birinci ifade, mavi boyalı parça sayısı ilk duruma göre yüzde yirmi beş artmıştır. İlk durumda mavi boyalı kaç tane vardı? on altı tane vardı. İkinci durumda kaç tane oldu? yirmi tane oldu. Bakın beş, on, on beş, yirmi tane oldu. Peki on altı tanenin yüzde yirmi beşi kadar arttı mı? Kaç tane arttı çocuklar? dört tane arttı. Bu dört tane on altının yüzde yirmi beşi mi? Bunu nasıl yaparız çocuklar? yüzde yüzü ya da şöyle diyelim. dört, on altı tanesi on altı tanesi boyanan yüzde yüzüydü. on altı tane boyanan kısmın yüzde yüzüydü. dört tane arttı. Bu dört tane bu on altının yüzde kaçı olur? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on altı x eşittir yüz çarpı dörtten on altıya bölelim her iki tarafı da. Bunlar gitti. dördü dörde böl bir, on altıyı dörde böl dört, yüzü de dörde bölersen yirmi beş. Demek ki yüzde yirmi beşiymiş bu dört artış. E, on altının yüzde yirmi beş artmış hali yirmi taneymiş. Birinci ifademiz doğrudur. İlk duruma göre ikinci durumda yüzde yirmi beş arttı boyalı, mavi boyalı bölge sayısı. Peki ikinci ifademize gelelim. İlk durumdaki boyalı olmayan alanın ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali budur demiş. Çocuklar boyalı olmayan ilk durumda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Yani yirmi beş karenin dokuzu boyanmamış. yirmi beşte dokuzu boyalı değil. Bunun ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali bu mudur? Bakalım. Hemen ondalık gösterime çevirelim bunu. dört ile genişletelim. dört kere dokuz otuz altı, dört kere yirmi beş yüz, yüzde otuz altı, sıfır tam yüzde otuz altı olarak yazalım. Ve bunu da ne yapalım? Ee, çözümleyelim. Bakın sıfır tane birliği var. üç tane onda birliği var. üç çarpı on üzeri eksi bir yapacağız. Artı altı tane de yüzde birliği var. altı çarpı on üzeri eksi iki yapacağız. İşte çözümlenmiş hali budur. O ne demiş? E, o da aynı şeyi söylemiş. Bu ifade de doğrudur. Çözümlenmiş hali boyanmamış, ilk durumdaki boyanmamış bölgenin alanının çözümlenmiş hali budur. Doğrudur. Üçüncü ifademize bakalım. Sonradan mavi renkle boyanması gereken alanın üstü gösterimi iki üssü iki çarpı beş üssü eksi ikidir. Sonradan kaç tane boyamıştık biz? Çocuklar ilk şekle göre dört tane boyamıştık değil mi?
İşte bu dördün diyor gösterimi diyor. Bu dördün gösterimi ikinin karesi çarpı e, beş üssü eksi ikidir. Peki bu boyanan dört kaçta dörttür? yirmi beşte dörttür. Sonradan boyanan yirmi beşte dörttür. Bu mudur peki? Yani bu iki üssü iki çarpı beş üssü eksi iki midir? Evet. iki üssü iki nedir çocuklar? dörttür. Çarpı beş üssü eksi iki nedir? bir bölü beşin karesidir. O da dört çarpı bir bölü yirmi beş olur. Çarparsak bunları dört bölü yirmi beş olur. Evet, üçüncü ifademiz de doğrudur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorumuz, alanı seksen metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin çevresine üç sıra dikenli tel çekilecektir. Dikenli telin metre fiyatı satın alınacak miktara göre değişiklik göstermektedir. Dikenli telin metre fiyatı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu bahçenin etrafına üç sıra tel çekmek için kullanılacak telin metresi kaç liradır demiş. Evet çocuklar, bakın tablomuzu incelediğimizde dikenli telin miktarına göre fiyatı değişiyor. doksan bir metreden az alırsanız teli on beş lira ödeyeceksiniz metresine. doksan bir ile yüz metre arası alırsanız on dört lira ödeyeceksiniz metresine. yüz birden çok yüz ondan az. Yani yüz bir ile yüz on arasında alırsanız yüz on da olur. on üç lira ödeyecek misiniz? yüz on metreden fazlaysa da yüz on, on iki lira ödeyecek misiniz metresine? O zaman biz bizim kare şeklindeki bu bahçemizin kenarına üç sıra tel çektiğimizde kaç metre tel gider ona bakacağız. Çocuklar, karelerin alanı verilmişse eğer bir kenarını bulabiliriz. Alanı seksen metrekareymiş bu karenin. Tamam mı? Bir kenarını nasıl buluruz? Çocuklar, bir kenarına A diyelim. Bütün kenarları eşittir. Karenin alanı bir kenarının karesidir. A karedir. O da seksen metre kareymiş. Biz buradan her iki tarafı da eşitliğin her iki tarafını da karekök içerisine alırsak A kare A olarak çıkar. Bakın bir kenarı bulmuş oluruz A'yı bulursak. Kök seksen de bir kenara eşit olur. Kök sekseni de çocuklar on altı çarpı beş yazarız. on altı dışarıya dört çıkar. beş içeride kalır. Bu arada hocam nasıl bileceğiz biz bu on altı ile beşi çarpacağımızı derseniz sekseni asal çarpanlarına ayırırsınız. Karekök dışına nasıl çıkar kök seksen? Bakarsınız ikiye böl kırk, ikiye böl yirmi, ikiye böl on, ikiye böl beş, beşe böl bir. Bakın bu iki tane iki, iki olarak çıkar. Bu da iki tane iki, iki olarak çıkar. Çıkanlar bunlar. iki kere ikiden dörttür. beş de karekökün içinde kalır. dört kök beş olur. Yani bizim bir kenarımız bu bahçenin, kare şeklindeki bahçenin bir kenarı dört kök beş metreymiş. E, dikenli teli nereye çekeceğiz? Çevresine çekeceğiz. Çevresini bulalım.
Karenin çevresi nasıl bulunur? dört eşit kenarı olduğu için bir kenarıyla dört çarpılır. Karenin çevresi dört çarpı dört kök beştir. O da on altı kök beş eder. Yani siz bir sıra tel çekmek için on altı kök beş metre tel almalısınız. E, üç sıra çekecekmiş. O zaman on altı kök beşi de üç sıra çekecekse üç ile çarpacağız. üç çarpı on altı kök beş metre tel gereklidir. O da kırk sekiz kök beş metre eder. İşte çocuklar kırk sekiz kök beş metre tel gerekli üç sıra çekmek için. Acaba hangi aralıkta? Nasıl bakacağız buna? Bakın burada kök beş değil de kök dört olsaydı iki olacaktı değil mi? Kök dört olsaydı. Ama kök beş olmuş. Yani ikiden fazla olmuş. O zaman ben buna iki tam onda iki diyebilirim. Ya da iki tam onda bir diyebilirim. iki tam onda iki diyelim. iki tam yaklaşık olarak. kırk sekizde iki tam onda ikiyi çarparsam yaklaşık değerini bulmuş olurum. kırk sekiz ile iki tam onda ikiyi çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi on altının altı elde var bir, sekiz, dokuz, altı, dokuz. Çarpıyorum. altı, on beş elde var bir, on. yüz beş tam onda altı metre çıkıyor yaklaşık olarak. Peki bu yüz beş tam onda altı metre hangi aralıkta? Bakın yüz bir ile yüz onun arasında. Değil mi? O zaman bizim metre fiyatımız on üç lira olacak. Bu aralıkta olduğu için telin metresini on üç liradan alabiliriz. Cevabımız da C seçeneği olur. Bu adamın yerinde olsanız ne yapardınız? beş metre daha alırdınız. on iki metre, on iki liradan öderdiniz değil mi? Ama soru böyle. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorumuz. Yukarıda bir kredi kartının ön ve arka yüzü verilmiştir. Arka yüzündeki üç haneli C V V, Card Validation Value numarası kredi kartına güvenlik sağlamak için oluşturulmuş bir koddur. Bu kod on altı haneli müşteri numarasının son altı hanesi kullanılarak oluşturulmaktadır. Örneğin demiş, örnek vermiş. Birazdan önce örneği inceleyelim çocuklar. Burada C V V numarasını da göstermiş. E, kart numarası da burada. Bulunan rakamlar soldan sağa doğru sırasıyla C V V numarası olarak dört yüz, evet, örnek bu. Buna göre müşteri numarası sonun son altı hanesi bir A B dört C üç şeklinde olup C V V kodu yüz altmış dört olan A, B, C sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Evet çocuklar, bu sorulardan korkmayın. Çünkü bu sorularda örneği iyi anlarsanız çözümü çok basit. Şimdi örneğimize gelelim. Bakın. Müşteri numarasının son altı hanesi altmış iki, kırk bir, yetmiş üç. altmış iki, kırk bir, yetmiş üç. Soldan sağa doğru ikişerli basamaklarda bulunan rakamlarla aşağıdaki işlemler yapılır. altı ile ikiyi topla, karesini al.
Birler basamağını yaz. Bakın burada da ne yapmış? İşte ilk iki basam, soldan iki basamağını bunları toplamış. Karesini almış. sekizin karesi altmış dört çıkar. Bunun birler basamağını alıp şuraya bir yazmış. Sonra karekök içerisinde dört çarpı bir. Bu ne demek? Üçüncü ve dördüncü sayıları topla karekökün içerisinde. Pardon, çarp, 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 pardon. dört kere bir dört. Bunun da karekökünü al. iki olarak çıkar. Onu da buraya yaz. Yazdım. Sonra son iki hanesinin sağdaki onlar ve birler basamağındaki rakamların ekoklarını al. yedi ile üçün ekoku nedir? As-, aralarında asal oldukları için aynı zamanda da asallar yedi çarpı üçtür. yirmi bir olur. Bunun da birler basamağındaki biri al. Buraya yaz. Al sana kod demiş. Tamam mı? Buna göre çözeceğiz şimdi biz. Bizim son altı hanemiz bir, A, B, dört, C, üçmüş. Peki. C V V numaramız neymiş? yüz altmış dörtmüş. Biz bu ikisini alıp toplayıp bir artı A karesini aldık ve sonucu bulduysak sonucun birler basamağı bir mi çıkacakmış? Bakın bu mu çıkacakmış çocuklar? Birler basamağı. Evet, bu çıkacakmış. Peki biz neyle neyi toplar da e, karesini alırsak birler basamağı şey çıkar. Ne onun adı? E, bir çıkar birler basamağı. Ya A yerine sıfır yazacağız. bir artı sıfır birdir. birin karesi birdir. Birler basamağı bir olarak buraya yazılır. Ya da A yerine sekiz alacağız. bir artı sekiz dokuzdur. dokuzun karesi seksen bir olur. seksen birin birini de buraya yazacağız. Değil mi? Çünkü A bir rakam çocuklar. Bu rakamlar sıfır veya dokuz olabilir. Ee, biz buraya hemen yazalım. Bu C V V numarası için A yerine sıfır veya dokuz gelebilir. Seçeneklerde bakın A yerine sırasıyla demiş zaten A'yı bulmak için. Sadece sıfır var. Evet, A seçeneğinde sıfır var. D seçeneğinde sıfır var. Yani A için dokuz gelir dememiş. E, o zaman biz dokuz demiyoruz. Tamam, bir sıfırmış A. sıfır ile bir toplanmış, kareleri alınmış ve sonuç bir çıkmış. O bir de birler basamağı olarak C V V numarasına yazılmış. Şimdi gelelim ikincisine. B ile dördü toplayıp karekökünü pardon çarpıp ben de toplamaya taktım. Ee, üçüncü ve dördüncü rakamını soldan çarpıp karekökünü aldığında çıkan sayıyı da ne yapmış? Buraya yazmış. Çocuklar altı. Yani B ile dördün çarpımının karekökü altıymış. Şimdi ne yaparız? Ne yaparız? Her iki tarafında karesini alırız. Karesini. Ne olur? Bu kare, bu karekökü ortadan kaldırır. B çarpı dört eşittir altının karesi otuz altı olur. Her iki tarafı da dörde bölersek dörtler gider. B eşittir dokuz olur. Yani B yerine ben dokuz yazarsam şuraya dokuz ile dördü çarparım otuz altı. Karekökünü alırsam altı çıkar. C V V numarasına da altıyı yazmış olurum. Evet. B'yi de bulduk. B neymiş? dokuz. E zaten çıktı çocuklar. D seçeneğinde B dokuz, A sıfır, B dokuz. C'yi de bulalım yine mantığını anlamanız için. E son iki hanenin ekokunu almış. Bunların ekoku ne çıkmış? Ekoklarının birler basamağı dört çıkmış. Ekoklarının birler basamağı. C ile hangi sayının, pardon üç ile hangi sayının ekoklarının birler basamağı dört çıkar? Çocuklar üç ile sekizin olabilir mi? üç kere sekiz yirmi dörttür. Değil mi? üç ile sekiz aralarında asaldır. üç kere sekiz yirmi dörttür. yirmi dördün bu dördünü alıp C V V numarasına yazmıştır. Dolayısıyla C de sekizdir. Bakın D seçeneğinde C'yi de sekiz olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği olur. Çok keyifli, güzel sorulardır bunlar. Önemli olan örneği iyi anlamanızdır. Dördüncü sorumuz. Kök dört, kök on sekiz, kök yirmi, kök yirmi dört, kök yirmi yedi ve kök kırk kareköklü ifadelerin tamamı aşağıda mavi boyalı her bir hücreye bir kareköklü ifade gelecek şekilde yazılacaktır. A, B, C hücrelerinde sayıların her biri bulunduğu hücrenin aynı satır ve sütununda bulunan mavi boyalı hücrelerdeki kareköklü ifadelerin çarpımına eşittir. Evet, A ve C hücrelerine yazılacak olan kareköklü ifadelerin çarpımı rasyonel sayı ise B hücresine yazılacak olan kareköklü ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi çocuklar burada çarpma tablosu var. Bakın burada çarpma tablosu. Bu sayılardan ikisini atıyorum buraya kök dördü, buraya kök on sekizi yazarsak bunların çarpımı A olacaktır. İşte buraya kök yirmiyi yazdık diyelim. Buraya kök yirmi dördü yazdık diyelim. Bunların çarpımı da B olacaktır. Bu şekilde yerleştirilecek bu sayılar buralara. Evet. Peki bize ipucu olarak ne vermiş? A ve C hücrelerine yazılacak olan kareköklü ifadelerin çarpımı rasyonel sayı ise demiş. A ile C'yi çarptığımızda rasyonel sayı çıkacakmış. Yani kareköklü sayı çıkmayacak.
Rasyonel sayı çıkacak. Peki çocuklar hangilerini seçersek? Mesela iki tanesini çarpacağız, A'yı bulacağız. İki tanesini çarpacağız, B, C'yi bulacağız. Bunları da çarpacağız. Rasyonel sayı olacak. Hangi ikisini seçmemiz gerekir rasyonel sayı olması için? Bunların öncelikle bir A kök B şeklinde yazalım. Kök dört ikidir. Kök on sekiz dokuz çarpı ikidir kök içerisinde. dokuz üç olarak çıkar. üç kök iki olur. Kök on sekiz. yirmi kök içerisinde dört çarpı beştir. dört iki olarak çıkar. iki kök beştir kök yirmi. E, kök yirmi dört dört çarpı altıdır. dört iki olarak çıkar. Kök altı kalır. Kök yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. dokuz üç olarak çıkar. üç kök üç olur kök yirmi yedi. E, kök kırk da dört çarpı ondur kök içerisinde. dört iki olarak çıkar. Kök on olur. iki kök on olur. Şimdi biz bunlardan dört tane seçeceğiz ve çarptığımızda iki A için seçeceğiz. iki de C için seçeceğiz. altı tane çünkü. Buradan iki tanesi çarpılacak C'yi, buradan iki tanesi çarpılacak A'yı bulacak. Sonuçta rasyonel sayı çıkacak. Bakın çocuklar, ikiyi seçerim. iki çarpı. Burada da çarpıldığında köklerinin içi aynı olan sayılar. Şunu demek istiyorum. Mesela iki kök yedi ile kök yediyi ya da kök yediyi ya da üç kök on ile beş kök onu çarparsanız sonuç rasyonel sayı çıkar. Çünkü kök yedi ile kök yedinin çarpımı yedidir. Burada da iki çarpı yedi on dört olur. Burada da kök on ile kök onun çarpımı yine ondur. Rasyonel sayı olur. Evet, şimdi ne yapacağız? Bunlardan üç kök ikiyi seçeceğim. Burada üç kök üçü seçeceğim. Niye üç kök iki ile üç kök üçü seçtim? Çünkü burada bir kök altı var. Onların çarpımı da kök altı olacak. Çarptığımda da kök altı kök altı ile çarpılacak, altı olacak. Rasyonel sayı olacak. Hocam diğerlerini seçsek olmaz mı? Çocuklar diğerlerini seçtiğimizde olmuyor. Rasyonel sayı olmuyor. Yani rasyonel sayı olacak şekilde üç kök ikiyi ve üç kök üçü çarparsam burası dokuz kök altı olacak ve benim kök altı ile çarpılacak bir tane de burada neyim var? Kök altılı iki kök altım var. O yüzden onları seçeceğim. Rasyonel sayı çıkması için özenle seçiyoruz. Çarpı diyeceğim. iki kök altıyı seçeceğim. Bakalım rasyonel sayı çıkacak mı sonuç? Bu dördünü seçtik. Şimdi burada üç kök iki ile üç kök üçün çarpımı dokuz kök altıdır. iki burada. iki çarpı bunların sonucu da dokuz kök altı çarpı iki kök altı eşittir. Şimdi kök altı ile kök altının çarpımı nedir?
altıdır. Evet, şimdi de iki kere dokuz on sekiz. on sekizde de ikiyi çarpalım. Katsayıları çarptığımızda otuz altı. otuz altı çarpı altıdan iki yüz on altı çıkar. Gördünüz mü? Rasyonel sayı çıktı. E diğerleriyle deneseydik ne olurdu? Çıkmıyor. Kökleri aynı olan bu şekilde sayılar bulunabiliyor. Peki geriye ne kaldı? C, B'yi bulmak için iki kök beş ile iki kök on kaldı. Yani B'yi bulmak için buraya iki kök beş yazarsam, buraya da iki kök on yazarsam B'yi bulurum. Çarpımları B'dir. Çarpalım B'yi bulmak için. iki kök beş ile iki kök onu çarpıyorum. Katsayıları çarpıyorum. iki çarpı ikiden dört. Kökün içindeki sayıları da kökün içinde beş çarpı on olarak çarpıyorum. dört kök elli oluyor. Peki kök elliyi şöyle yazsam olur mu? yirmi beş çarpı iki olur. Şimdi dört çarpı bu yirmi beş kökün dışına beş olarak çıkar. Kökün içinde de iki kalır. dört kere beş yirmidir. Kökün içinde de iki kalır. yirmi kök iki olur. Evet, B yerine yazılabilecek kareköklü ifade yirmi kök ikidir. Cevabımız da A seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Alanı bin santimetre kare olan kare şeklindeki bir panoya kenarlarından birinin uzunluğu santimetre cinsinden üçün tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu santimetre cinsinden ikinin tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklindeki bir afiş pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Buna göre afişin bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir demiş. Evet çocuklar, bir pano. Hemen panomuzu bir yapalım. Panomuz bu. Kare şeklinde. Alanı da bin santimetre kare. Bunun içerisine biz bir afiş asacağız. Bu afiş de dikdörtgen şeklinde olacak. Şu şekilde olacak. Ve e, kenarlarından biri ikinin tam sayı kuvveti iki üssü A. Öbürü de üçün tam sayı kuvveti üç üssü B. Yani bu kenarlar ikinin ve üçün kat, e, kuvvetleri olacak şekilde olacak. Şimdi karenin alanı neydi? Alanı bin santimetre kare. Bir kenarını bulabilir miyiz? Yani neden bulacağız? Çünkü bu kenarlardan taşmamasını istiyoruz. Bir kenarını bulabiliriz. Bir kenarı şu şekilde bulunur çocuklar. Karenin alanı A karedir. O da bine eşit ise eğer her iki tarafında eşitliğin her iki tarafının da karekökünü alırız. Buradan A kare A olarak çıkar. bin de kök bin olur. Şimdi burada bir kenarımız kök bin.
santimetre imiş. Peki yaklaşık değerini bulabilir miyiz? Evet, kök binin yaklaşık değerini bulalım. Çünkü kök bin, bin tam kare olmadığı için karekökün dışına çıkamadı. Yaklaşık değerini nasıl buluruz? Şimdi otuzun karesi dokuz yüzdür. otuz birin karesi de dokuz yüz altmış birdir. Çarpalım şöyle. otuz bir çarpı otuz bir karesini bulalım. bir, üç, üç, dokuz. dokuz yüz altmış bir olur. Ee, otuz ikinin karesini de bulalım. Acaba bin kök bin kök dokuz yüz altmış bir yani otuz bir ile otuz ikinin arasında mı? otuz ikinin karesini de otuz iki otuz iki ile çarparak bulalım. dört, altı, altı, dokuz. Ne çıktı? dört, on iki elde var bir. bin yirmi dört çıktı bakın. Yani kök bin çocuklar kök dokuz yüz altmış bir ile kök bin yirmi dördün arasında. E kök dokuz yüz altmış bir otuz bir olarak çıkar. otuz birdir. bin yirmi, kök bin yirmi dört de otuz ikidir. Demek ki bir kenarımız bizim otuz bir santimetre ile otuz iki santimetre arasında. E biz yaklaşık olarak şöyle diyelim mi? otuz bir buçuk santimetre diyelim mi? Diyelim. Bir kenar. O zaman biz çocuklar bu panoyu otuz bir buçuğu geçmeyecek şekilde ayarlamalıyız. üçün e, şeylerle gidelim. üçün kuvvetleriyle. Mesela üç olabilir bu pano. En fazla dedi ama. E, dokuz olabilir üçün karesi. yirmi yedi olabilir üçün küpü. seksen bir olamaz. Neden? Çünkü otuz bir buçuk olacak. Bu kenar otuz bir buçuk olursa sen dikdörtgenin bir kenarını seksen bir yapamazsın. Yani üçün dördüncü kuvveti yapamazsın. Demek ki kenarımız en fazla yirmi yedi olabilir. Yani üçün üçüncü kuvveti uzunluğunda olabilir. Bunu iptal ediyoruz. Peki bu kenarımızda karemizin bütün kenarları eşit. otuz bir buçuğu geçmemeli. ikinin kuvvetlerinden bu dikdörtgenimizin bir kenarı ikinin kuvvetlerinden ne olabilir? iki olabilir mi? ikinin birinci kuvveti olur, sığar. ikinin karesi dört de olabilir. ikinin üçüncü kuvveti sekiz de olabilir. ikinin dördüncü kuvveti on altı da olabilir. ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Çocuklar burası otuz iki olamaz. Çünkü karemizin bir kenarı zaten otuz bir buçuk yaklaşık olarak. otuz ikiyi siliyorum. Burada dikdörtgenimizin kısa kenarı en fazla on altı olur. Şuraya yazalım kısa kenar. En e, uzun kenarı da en fazla yirmi yedi olur.
Alanını sormuş. Kısa kenarla uzun kenarı çarparız. Alanını buluruz. yedi çarpı altı kırk iki, elde var dört. yedi, dört de elde on bir. iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. iki, üç, dört. dört yüz otuz iki santimetre karedir. Bu astığımız afişin alanı, cevabımız da B seçeneği olur. Evet çocuklar, kanalımızda belki biraz işlemleri uzatıyoruz ama herkes anlasın diye yapıyoruz bunu. Bundan sonraki sorularımızın çözümlerini de ilerleyen günlerinde, günlerimizde yayınlayacağız. Bu testimiz de burada bitti. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.